Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. Ee, Python'da e, mülakatta karşınıza çıkabilecek sorular e, serimize devam ediyoruz. Ee, şimdi hani Python mülakatlarında e, klasik sorular vardır. Bu sorulara en iyi şekilde hazırlanmak için bol bol pratik yapmanız gerekiyor. E, sorular çok zor değildir ama sizin e, bu soruya yaklaşımınız aslında ölçülür orada biraz daha. Hani bu soruya en mantıklı şekilde bu adam nasıl yaklaşıyor? Sonuçta birçok çözüm yolu vardır ama e, orada sizin e, soruya yaklaşım ve mantığınızı ölçmeye çalışırlar. E, bu eğitim serisinde Python'la ilgili bol bol soru çözmeye, mülakatta karşısına çıkabilecek soruları yapmaya çalışacağız. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. E, ben Ramazan bu arada. E, şimdi ilk sorumuzla başlayalım o zaman. Hani birinci sorumuz bu olsun. E, bir A T M makineleri dört veya altı haneli pin kodlarına izin verir diyor. Ve bu ve pin kodları tam olarak dört tane numara veya tam olarak altı haneden başka bir şey içeremez. Yani diyor ki ya dört tane numara olacak ya da altı hane olacak. Yani bu string de olabilir. E, numara ya da string e, karışık da olabilir diyor. E, diyor işleve geçerli bir pin dizisi iletilirse diyor geri dönen e, true olur. Aksi takdirde false döneceğiz. Yani mesela bir, iki, üç, dört vermişiz. True dönmüş. bir, iki, üç, dört, beş false çünkü dört ya da altı değil. E, A iki, dört false dönmüş. Sonuçta yine e, beş haneli ama hani biz bunun yerine mesela A S D bir, iki, üç deseydik bunun e, ne, ne dönmesini bekliyorduk. Bunun, bunun ise true dönmesini bekliyoruz. Sonuçta altı haneli. E peki hadi kodumuzu e, yazmaya e, çalışalım. Şimdi e, bunu yazmadan önce bence bir düşünün. Hani siz nasıl yazarsınız? Bir de şimdi ben yazacağım. Belki çok daha iyi yazanlarımız olacak içimizde. E, çok daha iyi yazanlar e, yoruma e, yazabilir kodu. En azından başkaları da e, bilgilenmesi açısından. Kesinlikle çok daha iyi yazılımı vardır. Ama hani ben e, bildiğim kadarıyla sizlere mantaliteye göre yardımcı olacağım. Olabildiği kadar kütüphane kullanmamaya çalışacağım. Zaten önemli olan kütüphane kullanmamanız. Burada mantığı anlamanız. Birincisi dört ile altı haneli veya altı haneli olacak. dört haneli olanlar rakam içerirken altı haneli olanlarsa normal. O zaman hadi başlayalım. Şimdi bir şöyle diyelim. Numara e, demeyelim de hani bir value value değer alsın. Adına da value değer diyorum. E, bunun ne aldığının önemi yok. Şimdilik tamamen sallıyorum. İs, e, şifrenizi adınızı da bırakabilirsiniz. Ramazan yazdım. Bir fonksiyon olsun. Bu fonksiyon e, check yapsın şeyi. Bu gelecek e, pini check pin diyorum.
Ne alsın? Bu bir value alsın ve aldığı bu value de string olsun. Kapattım. Pas geçiyorum şimdilik. Daha sonra print'te e, bu içine vereceğim hani değeri e, döndürmek istiyorum ki ne olduğunu göreyim. Check birin içine value değeri verdim arkadaşlar. Şimdi burada e, düşünmeye başlıyorum. Bu veri geldiği zaman dört ve altı haneli olmasını istiyordu. Şimdi dört veya altı değilse zaten direkt olarak false dönmesini istiyorum. Peki hangi mantalitede? Önce dört mü altı mı? İkisine birden bakmak yerine dört ise zaten ekstra altı ise başka bir şey yapacağız. Şimdi buradaki ilk olarak düz mantık gidiyorum. Len ne var? Bu değeri aldım. Şimdi bu değer eğer ki dörde eşit ise, doğru mu? dörde eşit ise ne dedik? Devam etsin. Doğru mu? Şunu buna da pas diyorum. dört ise devam etsin. Zaten else durumunda, hani else durumunda hemen şuraya else'ini yazmak istiyorum. Else durumunda direkt olarak return false dönsün. Zaten dört değilse bir anlamı yok. Ha. Aslında düz mantık e, düşünmek lazım. dört veya altı. Hani neyse şimdi böyle göstermiş olayım. E, en azından hatalarımızı da görmüş oluruz. dört veya altı. Doğru mu? Şimdi dört ise böyle dönmesini istiyorum. Ya peki dört değil. Hani tamam şu an dört değilse direkt şöyle. Peki dört değilse ne olacak? Otomatik olarak bir de if dört değilse ne olabilir o zaman? Peki bu kardeşim value eşittir altı mı? Eğer ki altı da değilse zaten benim için hiçbir anlamı yoktur. Direkt olarak ne dönsün? Şunu da pas diyelim. Direkt olarak ne dönsün? False. Hiçbir anlamı yok. Peki geldim. Şimdi dört değerinin ne olmasını istiyorum? Kardeşim dört değeri ise, yani dört tane ise bu benim için e, ne olması lazım? Digit, hani rakam olması lazım. Tamam o zaman. Diyorum ki if eğer ki e, value değeri is digit ise zaten direkt olarak return true dön, değilse else artık benim için return false dön diyorum. Düz mantık direkt çalıştı. Eğer ki altı haneli ise, zaten altı haneli ise direkt olarak ne dönmesini istiyorum? altı hanenin benim için hiçbir önemi yoktu. Direkt olarak return true dönmesini istiyorum.
Aslında kodumuz düz mantık düşündüğümüzde bu kadar basit. Ne diyordu? A T M'den dört veya altı olacak. dört ise al, e, rakam olması gerekiyor. Şu an digitini kontrol ettik. Değil ise altı hane olacak. altı hanenin de önemi yok. İstediğimizi verebiliriz. Mesela şimdi içine ben Ramazan verdim. Bunun hemen bir çalıştırıp kontrol edelim. Bakalım kodda yanlış kalmış. Bakın false döndü Ramazan'a. Peki Ramazan verseydim altı haneli ne dönmesini bekliyordum? Bakın true. Peki geldim içine bir, iki, üç, dört verdim. Şu an rakam olduğu için beş verdim. Affedersiniz. beş verdim. Çalıştırıyorum. Bakın false. Niye? Çünkü zaten şey değil. Peki bir, iki, üç, dört, beş, altı A dedim. Artık altı haneli yine doğru. Onun yerine altı dedim. Gördüğünüz gibi yine doğru. Ee, buradaki kodu biraz daha e, hani şu şekli biraz daha değiştirebilirim. Nasıl yazabilirim? Burada şu kadar return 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 yapmak yerine tek e, şeyde de bunu aslında yazabilirim. Nasıl bir şey yazabilirim? Return. Zaten aslında üst tarafta yazdığım için direkt onu kırıyor. Hatta daha güzel görünmesi için şuraya. Direkt return if alırım bunu. Ne? Value nokta is digit. Is digit ise ne dönmesini istiyorum? True. Değil ise, yani else durumunda ise false dönmesini istiyorum. Bunu da sil. Artık bunun hiçbir anlamı kalmadı. Bakın o güzelim kodu aslında bu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. Gördünüz mü? Yani biraz daha e, güzelleştirdik kodun e, yazımı. Tertemiz. Daha da güzelleşti. Direkt e, bu mantalitede e, yazabiliriz. E, hani soru ilk baştaki sorumuz çok da zor bir soru değildi. Basit ama sonuçta mantığını bunu daha güzel yazabilen biri varsa yazılabilir. Şu ikisi şunları da birleştirebiliriz aslında ama böylesi daha iyi. Ben direkt dördü dört ile başladım. Sonra böyle gittim. Bir başkası altı ile başlayıp dört ile devam edebilir. İkisini önce dört ve altı değilse direkt false'da döndürebilir. Ama e, hani ben mantığını böyle kurdum. E, umarım doğrudur. Şimdi e, ikinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuzda e, bir şey sorusu. Bakalım ikinci sorumuzda ne diyor? Şuna da ikinci soru diyelim. İkinci soru. Şimdi ikinci soruda da diyor ki bir izogram ardışık ve ardışık olmayan yinelenen harfleri olmayan bir kelimedir. Yinelenen harfler olmayacak. Yalnızca harf içeren bir dizinin bir izogram olmadığını belirleyen bir işlev uygulayın. Yalnızca harf içeren. Yani boş diziden bir izogram olduğunu varsayalım. Büyük küçük harf durumuna dikkate almayın diyor arkadaşlar. Şimdi Isogram'daki mantık ne? İçindeki tüm harfler e, tek olacak. Yani iki tane olmayacak. Kesinlikle ve kesinlikle. Yani mesela burada gördüğünüz gibi e, yazılan sayının içindeki tüm harfler tek. Ama burada mouse demiş. Aslında bak bu M ile O e, aynı ama büyük ve yani aslında farklı ama e, büyük ve küçük harfi dikkate almayacağımız için e, bundan da ikisi aynıymış gibi göreceğiz. Ya da buradaki A B A mesela, bakın o da false. Şimdi hadi gelin e, bunu yazalım. Şimdi bir input string diyelim. Hani bir değer aldığımızı varsayıyorum. Bunu da Göksoy olarak alıyorum. Göksoy aldım. Yine bir fonksiyon oluşturuyorum. Bu fonksiyonum da benim is nokta isogram olsun adı. Hani e, sonuçta onun şeyini yapmışız gibi. Hop, bu ne değer alacak? Yine bu bir e, value değerinde yine string olması. Hemen pas geçiyorum. Aşağı tarafta yine dönen değerimi görebilmek adına is isogram'ın buradaki input string'i içine veriyorum. Input string'i şu an içine verdim. Tamam. Şimdi geldiği zaman arkadaşlar e, dediğim gibi videoyu durdurup düşünün. Siz kendiniz yapmaya çalışın. Sonra beraber yapalım. Şimdi buradaki düz mantık olarak adam şunu söylüyor. Kardeşim, birincisi bunun tüm değerlerinin aynı olmasını istiyorum diyor. Evet, tüm değerler, yani içindeki harflerin hepsinin birebir aynı olmasını istiyor. Bir yanlışlık var mı? Yok. Peki bunların birebir aynı olduğunu nasıl anlarız? Şimdi şöyle, birincisi büyük ve küçük harfe duyarlılığını ortadan kaldırmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani sonuçta ya hepsi büyük olacak ya hepsi küçük olacak. Otomatik olarak gelen ben value değerini şimdilik hani kodu kötü yazacağım biraz daha ama hiç önemli değil. Hemen lower'a çeviriyorum ya da upper, hiç fark etmez. Lower'a çevirdim. Şimdi burada önemli olan içindeki e, buradaki şimdi ikisi de bu mouse oldu. İkisi de küçük oldu. İkisi de A B oldu. Şimdi önemli olan şu A'nın birini atabilmek ya da bunun var olduğunu anlayabilmek. Peki bunu nasıl yaparız? Bunu da şöyle yaparız arkadaşlar. Hani Python'da e, yazan, bayağı yazan insanlar yavaş yavaş e, hani dictionary'lerin, listelerin, tuple'ların, setlerin ne yaptığını, az çok ne işe yaradığını bilir. Burada direkt olarak şu mantaliteyi kurabilirim. Arkadaşlar, ben set value yazarsam setin mantalitesi neydi? Set asla ve asla içinde tekrarlanan e, harfleri ya tekrarlanan değerleri bulundurmaz. Siz burada set value dediğiniz anda, bakın bunu da göstermek amacıyla yapacağım. Print'in için alacağım. Set gider içinde e, şey olan e, Toplanan içine girenlerden bir tanesini atar. Sonuçta onun için aynı kişiler. Mesela şimdi buraya abayı yazıyorum. Hadi gelin şu setin nasıl bir çıktı verdiğine hep birlikte bakalım. Şuraya bir debug koyuyorum. Çalıştırıyorum. Veri geldi. Bakın. Geçtim. Şu an hepsini küçülttü. Aba zaten aslında büyük hatta. Bunu da büyük harfle yazalım. Onun da çalıştığını kontrol etmek için bir daha çalıştırdım. Bakın. Gördüğünüz gibi abayı küçük yazdı. Print çıktısına bakıyorum. B ve A. Gördünüz mü? Sadece B ve A var arkadaşlar. Başka hiçbir şey yok. Bir tanesini direkt olarak eledi. Götürdü yani, hiçbir şey koymadı. Direkt setle bunu aldım. E tamam, bundan sonra aslında işim çok kolay. Madem ben setle bu kardeşimi alabiliyorsam artık e, <laughs> düz mantığı gördüğünüzü görüyor gibiyim. Bunu da aslında böyle yazılmaz tabii ki de. Kodu biraz daha güzel yazmak amacıyla. Setle bu kardeşimi aldım. Artık gördüğünüz gibi setledim bunu. Bunun bir de madem şeyini e, şey alırım. E, toplam ne kadar hani aba sonuçta ab oldu artık. Peki bu if benim ilk gelen, affedersiniz, değerime pardon değerime eşit eşit midir? Neyin? Direkt val'ın kendisine. Zaten eşitse return true'dan, değilse else otomatik olarak false'dan diyebilirim. Ee, umarım doğru yazmışımdır. Bunu daha güzel de yazacağım şimdi. Üstteki gösterdiğim mantıkla. Ne yaptım? Geleni küçülttüm. Setini aldım. Bunu aldım. A B A artık A B oldu. Burası iki oldu. Gelenin değeri üç olduğuna göre otomatik olarak zaten demek ki bunun içinde yinelen olduğu için otomatik olarak e, affedersiniz, false döndü. Yoksa true döndü. Hemen çalıştırıp bakalım bir. Şuraya da bir tane print yıldız yıldız koyayım. Çalıştırıyorum arkadaşlar. Hop. Ee, gördüğünüz gibi gitti. Bir şey yanlış mı yaptım? Şöyle bir daha koyacağım. Bir daha çalıştırayım. Bu üstteki true'nun cevabı. Şunu da çalıştırmayacağım. Hı. Geldi buraya. Gördüğünüz gibi A B A buna eşit olmadığı için otomatik olarak direkt return koymayı unutmuşum. Return true döndü. Hemen tekrar çalıştırıyorum. Hop, return gördüğünüz gibi true döndü. Peki A B A yerine mesela şu kardeşimi e, Bir dakika ya. Bu buna eşit ise dedik. Tam eşit ise true ya. Eşit ise birebir aynıdır. Bunun false olması lazım. Affedersiniz. Heh. Şimdi gitti. Gördüğünüz gibi false döndü. Aba aslında değil diyor. Peki bu kardeşimi alıyorum. Buraya koyuyorum. Tekrar çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi true'ya döndü. Yerine Ramazan yazıyorum. Ramazanlara yine değerler olduğu için bunun da false'a gitmesi lazım. Göksoy yazıyorum. Hatta Göksoy'u Ö'sünü, K'sini, O'sunu küçük yazıyorum. Bunun da içinde yinelen değerler olmadığı için true döndü. Aslında e, bu kadar e, basit. Yani iki soru çözdük şu an. Bir tanesi dört haneli nasıl girilebildiği, bir tanesi de e, histogram, hani string dediğimiz e, mantalite. Şuradaki önemli olan setin e, bunu yapabildiğini bilmekti. Geri kalanını sadece düşünmeniz gerekiyordu. Bunu daha güzel nasıl yazabiliriz? Bunu çok daha güzel bir şekilde şöyle yazabiliriz. Direkt şu return kardeşimi şuraya getiririm. Zaten böyle durumda true. Diğer şekilde siliyorum. Else durumunda ise false'u yapıştır. Bu kardeşlerimi de sil. Gördüğünüz gibi iki satırlık bir e, kodda, hatta tek satır diyebiliriz. Bu işi bitirmiş olduk arkadaşlar. Ee, yine e, bir dahaki derste e, sorularla devam edeceğiz. So, ne kadar çok soru çözerseniz sizin için o kadar iyidir. Zihniniz gelişir ve her mülakata aslında hazır olursunuz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.